Beni, beni çok fazla etkiledi böyle. Um,
Biraz eklesem. Bir shot.
Sadece o yüzden.
Hayatımda ilk kez gerçekten başım ağrıyor. Akşama kadar dayanabileceğimi düşünmüyorum. Hani ilaç ya da kahve içmem gerekiyor. McDonald's sipariş etmemeye çok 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 yakınım. Şu an kafam çok karmaşık. Herkese merhaba arkadaşlar. Sonunda yeniden beraberiz ve bu konuyla alakalı çok mutluyum. Tripodum bozuldu ve bu benim hafif moralimi bozdu açıkçası ve yeni sipariş veremedim bir türlü çünkü hiçbir şekilde evde değilim. Tatilden sonra döndüğümde artık sipariş vereceğim büyük ihtimalle çünkü evde olacağım kesinleşmiş olacak. Saç rengim değişti ama bu konu hakkında konuşmak istemiyorum çünkü bu gerçek renk değil. Bu akmış hali. Neyse, tekrar boyatınca konuşuruz ve o başka videonun konusu zaten. Lütfen böyle konuyu dağıtmak istemiyorum sırf sizi özledim diye. Bu videonun amacından şaşamayız, tamam mı? Çok teşekkürler. Lütfen herkes saygı duysun ve konuyu dağıtmayalım hep birlikte. <laughs> Şu an, şu an gerçekten iyi değilim. Konuyu dağıtmamaya çalışıyorum. Bugünün videosu bu arada gerçekten, tamam bunu da söyleyeyim, bir daha dağıtmayacağım. Bitmiş ev turu falan yayınlamayı düşünüyorum. Bir hayat update'i de yaparız ama bugün sıvı beslenmeyle başlıyoruz. Şimdi öncelikle ben hayatımda hiç sıvı beslenme yapmadım. Hiç böyle bir şey denemedim. Siz denediniz mi? Tecrübeleriniz nasıldı? Ben hayatım boyunca hep yani denemek istediğimi biliyordum kesinlikle ama ne zaman bilmiyordum. Şu zaman olduğunu öğrendim. <laughs> Tatile gittim ve tatilin son günü ve devamında İstanbul'da günler boyu inanılmaz glutenli beslendim ve benim gluten intoleransım var. Normal bir insan gluten yediği zaman hemen sindiriyorsa ben üç günde sindiriyorum. İnanılmaz huzursuz ve keyifsiz bir süreç. Midem zaten kötü hissediyordu. Aynı zamanda vücudumda böyle çok fazla alkol tüketmekten olan şişlik de vardı. Ve ben kendimi iyi hissetmiyordum. Yani midem kötü hissediyordu özellikle. Bu midemdeki kötü hissin geçmesi için Juico'dan üç günlük sıvı beslenme paketi aldım. Orta seviye aldım çünkü kendini biraz daha zorlamak isteyenler orta seviye alsın diyordu ve ben her zaman challenge'lara açık bir kız olarak <laughs> dedim ki evet, kendimi zorluyorum ama başlangıç seviye paketi de var. üç gün almak zorunda değilsiniz bu arada. Maksimum üç gün sanırım ya da maksimum dört gün mü? Maksimum üç gündü sanırım full sıvı olanlar diye biliyorum. Perşembe günü sipariş verdim bugün için. Bugün pazartesi. E, saat yedi buçuk on buçuk arası teslimat için sipariş verdim. sekiz buçukta geldi. Direkt başlayamıyorsunuz böyle. Hani mesela dün patates kızartması yedim, bugün detoksa başlayayım diyemiyorsunuz. Yani diyebilirsiniz ama sizin için sıvı beslenme çok zor geçer. Yani çok yan etkileri çok gösterirsiniz. Halsizlik, yorgunluk, zorlanma gibi yan etkileri istemediğimiz için doğal olarak Öncesinden dikkat ediyoruz. Öncesinden nasıl besleniyoruz? Laktozsuz, vejetaryen, vegan demememin sebebi yumurtada bir sorun yoktu. Unsuz, rafine şekersiz, tuzsuz. Ben biraz tuz yedim gerçi. Bu şekilde besleniyorsunuz. Ben bu süreçte neler yedim önceki hazırlığımda. Bu arada önceki hazırlığım o kadar işe yaradı ki. Normalde mesela giremediğim bir kot pantolonla şu an giriyorum. Yani tabii ki perşembeden pazartesi gününe kadar yağ yakmış olamam. Bu zaten daha çok vücuttaki suyu atmaya yönelik. Vücuttaki şişliğin inmesi. Vücudumdaki şişlik <laughs> inerek, yani üç günde bile bu şekilde beslenerek. Sıvı detoksa daha başlamadan ben kot pantolonuma girebiliyorum. O yüzden çok <laughs> mutluyum. Yediğim şeyler bu sıvı detoksa hazırlanırken şunlardı. Yumurta, mercimek salatası, böyle bir tane protein bowl, nohut piyazı var içinde, fırınlanmış havuç var, mercimek salatası var. Çok güzel bir bowl'du. Onun dışında semizotu yemeği yaptım, onu yedim. Bolca meyve yedim, bolca kuru yemiş yedim. Bu tarz beslendim. Unuttuğum bir şey var mı hatırlamıyorum. Beni en çok peynir zorladı. Detoks hazırlık aşamasında. Yani peynir yemeyi gerçekten çok özledim. Ve detoksunuz bitince de bu arada bir anda böyle boom diye hani hamburger yemiyorsunuz yine. Yani yine yavaş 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 katı beslenmeye geçiyorsunuz. Hatta detoksunuz bittiğinde sabahları meyveyle güne başlamanızı öneriyormuş juico. Ben de öyle yapacağım büyük ihtimalle. İlk içeceğimi sanırım içebilirim. Saat kaç? Gelir gelmez onları dolaba yerleştirdim. dokuz otuz altı. Bence ilk içeceğimi içebilirim. iki saat arayla ortalama içecekleri içmem gerekiyor. altı tane içecek var bir gün için ve uyumadan iki saat önce son içeceğinizi içiyorsunuz. İçeceklerinizi içme e, sırası var. En kolay nasıl sindirecekseniz o şekilde. Ben şimdi yeşille güne başlayacağım. Başlamayacağım çünkü juico şey demişti. Ilık bir suya limon damlatıp e, ilk Juico'nu içmeden önce onu iç. O yüzden onu yapacağım. Şimdi ılık diyordu, bu kaynar oldu. Kalan yere biraz soğuk su koysam ılık olur mu? Bence çok mantıklı. Hemen. Bu limon zaten kullanılmış limon. O yüzden şöyle sıkacağım kalanını. Ya o kadar fail oluyorum ki hayatta bolca. Ya şikayet etmiyorum. Bu, bu kaosu seviyorum ama yani o kadar sıcak ki kaynar suyla yaptım resmen ve İçine biraz buz atacağım. Bu şekersiz limonata oldu zaten şu an. Bu süreçte kahve ve çay tüketmeniz asla önerilmiyor. Ama şey yazıyordu sitede, aşırı zorlanırsanız küçük bir fincan sade filtre kahve içebilirsiniz. Her Juico'lar arası bir bardak su da mutlaka içmeniz gerekiyor. Ya da bitki çayı serbest mesela. Her bitki çayından sonra bir bardak su mutlaka içmeniz gerekiyor. Bu arada bunu normal hayatta da insanların yapması gerekiyor aslında. Her çaydan, kahveden, herhangi bir içecekten sonra bir bardak su. Aynen. Normal su da içeceğim.
Of, çok heyecanlıyım. İlki yeşil olacak. Yeşil mi? Evet, yeşil. İçeriği bu şekilde. Arkasındaki bilgiler de bu şekilde. Saat dokuz elli üç. Tadı şeye benziyor. Böyle bazı fit gin tonikler vardır ya. Yani resmen içinde cin olsa Joker'de içtiğim bir kokteyle benziyor. Gin detoks muydu onun adı da? O tarz bir şeydi. O yüzden çok garipsemedim. Şu an resmen ağladım. Yani on dakikadır falan ağlıyorum. Sebebi <laughs> sebebi Juico'larla alakalı değil arkadaşlar. TikTok'unuz varsa izlemek zorundasınız. Bu kullanıcının lütfen bu TikTok'una gidin. Aşağıya linkini koyacağım TikTok'un. Telif hakları yüzünden müzikten şu an buradan açamam. Burada atkı satan bir adam var. on iki saat boyunca ayakta durarak atkı satıyor ve bu çift ondan atkı alıyor. Daha sonra adresini veriyorlar, diyorlar ki hani on iki saat boyunca güneşin altında atkı satıyor ve lütfen alın. <laughs> Ve daha sonra bir sürü kişi şey yazıyor. Uzaktayım ama yardım etmek istiyorum, uzaktayım ama yardım etmek istiyorum. Ve sonra bir donation açıyorlar ve onun için iki bin beş yüz euro topluyorlar. üç yüz küsür kişi sayesinde. Ve daha sonra adamla buluşuyorlar.
Want you to take this money and do whatever you want with it. And
<laughs> Gerçekten izlemelisiniz. Bütün süreci çekmişler. Normalde Roma'da değiller. Adamla buluşmak için Roma'ya geri gidiyorlar. Gerçekten izlemelisiniz şu an. Beni, beni çok fazla etkiledi. Böyle TikTok'a gülmek için giriyorum. Ve gülüyorum da genelde ama bazen <laughs> böyle şeyler oluyor. Hani insanlar çok tatlı. Yani Roma'ya sadece o yüzden geri dönüyor ve o kadar kişinin uzaktan yardım etmesi hani çok tatlı, inanılmaz tatlı ve adam böyle um, eşini, annesini, babasını, çocuklarının hepsini savaşta kaybetmiş. Afganistanlıymış ve kendi bacağında da yara izi var ve böyle kimsesi yok. Ee, sabahları kilisede çalışıyor, akşamları atkı satıyor. Toplanan yardım ve böyle toplanan yardımın tatlılığı, o çiftin geri gidip vermesi hani o kadar güzel ki. Umarım daha çok böyle güzel şeyler olabilir. <laughs> Güncelleme. Saat on bir buçuk gibi detoks olduğumu unuttum ve böyle yumurta haşlayasım geldi ya da böyle omlet yapasım geldi. Sonra dedim ki dur, detokstasın. on bir elli gibi içeceğimi içeceğim diye düşündüm. Tam iki saat geç, geçmiş olur hem. Ama daha sonra bu videoyu editlemeye daldım. Kolay olsun diye şimdiden editliyorum. Editlerken zamanın nasıl geçtiğini açıkçası anlamadım ve şu an saat on iki yirmi altı ve ben e, günün ikinci içeceğini artık açıyorum. Arada da su içtim. Şu an tekrar su içeceğim açmadan önce.
Ne kadar su içerseniz o kadar iyi tabii ki. İkinci içecek neymiş? Tatlı sarı. Tatlı sarı. İçeriği çok güzel görünüyor. Ananas, elma, nane. Arkasındaki bilgiler bu şekilde. Rengi de çok güzel. Oo, bu çok güzel. Bu gerçekten çok güzel. Ben bunların hepsini kokteyllere benzeteceğim. Hatta ben bu içerikleri not alıp ya ben bunları kokteyl, bunlara bir de cin eklemek istiyorum o zaman. <laughs> Çünkü zaten ben hep böyle şeyler içiyorum dışarıda ve buna cin eklesem o zaman tam dışarıda içtiğim fresh, ferah kokteyllerden oluyor. O yüzden ben şu an gayet iyiyim. Kendimi bir gündüz partisinde gibi hissediyorum. Ekşi, sert, cin bazlı kokteyller <laughs> sevenler bu tatlara çok alışık zaten. Yani bu bizim için yeni bir şey değil. Sadece içinde cin yok. Çünkü detoks yapıyoruz. Tabii unutmamak gerek aynen. <laughs> Hemen gizlice şey mi yapsam ya? Hayır, bunu yapamam tabii ki. Ama hani ne olabilir ki? Hani kim görebilir? Biraz eklesem. Bir shot. Hani o kadar modu değiştirir ki ama yapmayacağım. Çünkü detoksun amacı tabii ki bu değil. Ama bir ara yapasım geliyor yine Juico'lardan sipariş verip kokteyl olarak kullanmak. Ya çok mantıklı, aşırı mantıklı. Hem kendim shaker'da uğraşmam. Çok <laughs> mantıklı. Kahve içmezsem ölecekmiş gibi hissediyorum. Saat şu an on dört yirmi beş. Diğer içeceğimi içeceğim. Sırada yine yeşil var. Ee, ilk içtiğim sıraya yine onu koymuşlar. Sabahki ve bu aynı, diğerleri farklı. Kesinlikle kahveye ihtiyacım var. Aslında bir kahve içebilirim. Kahveye izin veriliyor fincan, küçük fincan ve sadeyse. Ama içmek istemiyorum. Bir de ilk gün en zoruymuş ve şu an ya hayatımda ilk kez gerçekten başım ağrıyor. Hani başım benim hiç ağrımaz. Ya hiç, en son ne zaman ağrıdı <laughs> hatırlamıyorum. Sanki bir kahve içsem düzelecekmiş gibiyim. Acıkmış hissetmiyorum ama yorgunum ve başım ağrıyor ve e, Juico'nun sitesinde şeyi duydum, okudum. Ne kadar fazla baş ağrısı, yorgunluk gibi detoks semptomları yaşıyorsanız vücudunuzun o kadar detoksa ihtiyacı var demekmiş ve aslında vücudumun çok ihtiyacı var ve şu an o etki ediyor diye bu semptomları yaşıyorum ya, yaşamam iyi bir şey. Ama <laughs> ya bu bir kahve içesim çok var. Neyse, yapmayacağım. Yapmayacağım kesinlikle. Bu semptomlar ilk gün en çok zormuş. Yani bilmiyorum, umarım kahve içmeden günü atlatabiliyorum, bilmiyorum. Biraz daha artarsa ama içeceğim. İçeceğim yani. Bu arada ben şu an evdeyim ve yapacak hiçbir işim yok. Hatta tatile gideceğim üç Temmuz'da, dört Temmuz'da devamında. Size vlogluyor olacağım kesinlikle. Hatta bilgisayarımı yanıma almayı düşünüyorum. Editleyip atarım. Kargolarım var. Onların gelmesini bekliyorum. Evdeyim. Ama bence dışarıda olduğum bir gün detoks yapmalıydım. Yani detoks, ben şöyle bir insanım. Dışarıda beni oyalayan bir şeyler olmalı. Belki baş ağrımı düşünmezdim. Bilmiyorum. Bazı insanlar evde e, geçirmeyi tercih ediyormuş ama ben kesinlikle aktif olmayı tercih ederdim. on altı kırk yedideyiz ve geldiğim nokta arkadaşlar <laughs> mukbang videoları izlemek. <laughs> Hani gerçekten. Hani böyle şeyler falan izliyorum. Bol su içtim, kahve içmedim. Akşam için kesinlikle bitki çayı almam gerekiyor. Bitki çayı içe, içebiliyorum. Suratım aşırı yağlandı ve bir ara makyajımı tazelemem gerek. Şu an sarı içecekte sıra. Aynen. Ve bu bunu ilk kez deneyeceğim. O yüzden heyecanlıyım. İçeriği bu şekilde. Böyle. Hmm. Oo. Pul biberi kesinlikle alıyorsunuz. Boğazınızı hafif yakıyor ve bence bu tatlı. Acı bir, gerçekten acı bir limonata gibi <laughs> düşünebilirsiniz. Sevdim. Tatlı sarı bundan daha güzel bence. Bu da acı bir limonata içiyormuşum gibi. İlginç. Yuttuktan sonra balı iyice alıyorsunuz. Balı böyle dudaklarımda bile hissedebiliyorum. Saat şu an yediye dört var. Bu ışık neden böyle oluyor ya? Sadece kamerada oluyor bu arada, normalde değil. Ve ben bu Lemon Red'i içeceğim şimdi. O kadar çok su içtim ki su siparişi vermem <laughs> gerekiyor şu an. Hala kahve içmedim. Başım hala inanılmaz ağrıyor. Galiba bir kahve içeceğim ya. Yani akşama kadar dayanabileceğimi düşünmüyorum. Hani ilaç ya da kahve içmem gerekiyor. O kadar, o kadar ciddi bir şekilde ağrıyor. Ama hep şey hatırlıyorum kendime, hani semptomların çok ihtiyacınız varsa zaten bu kadar yoğun görüldü. İçeriği bu şekilde, arkası bu şekilde. Sarıdaki biber sonlara doğru inanılmaz yakmaya başladı ki ben acı severim. Çok çılgın bir içecek o. Bunun tadına bakalım. Aa, bayağı pancar kokuyor direkt. Pa- Aa, pa- pancar, pancar turşusu gibi. Severim. Aynen. Gerçekten çok yorgun görünüyorum. Üstümde bir halsizlik de var. En zoru böyleyse yine kaldırabilirim <laughs> yani. İyi yine. Yarın yürüyüşe falan çıkmayı da düşünüyorum. Hani bugün alışma sürecim gibi. Bilmiyorum. Ama çok mutluyum yaptığım için. Hepsi bitince inanılmaz iyi hissedeceğim. Yani bu şekilde kendimi motive ediyorum. Wow, şu an son içeceğimi içeceğim. İnanılmaz ara verdim. Saat şu an arkadaşlar yirmi iki elli üç. Ops. elli dört olmuş bile. Son içeceğimi içeceğim. Bu saate kadar neden kaldım? Çünkü şey, arkadaşlarım kuafördeydi. Onların yanına gittim. Zaman kuaförde hızla aktı. Saatin bu kadar geç olduğunu fark etmedim bile. Şimdi içeceğim o yüzden. İnanılmaz zorlanıyorum şu anda. Yani şu an ee, arkasını da göstereyim.
Hani McDonald's sipariş etmemeye çok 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 yakınım. Ama etmeyeceğim tabii ki. Ama yani bu çok zaten vücudun normal, çok normal bir tepkisi. Şu an deli gibi McDonald's sipariş etmek istemem. Çünkü gün içinde normale göre az kalorili beslendiğiniz zaman vücudunuz inanılmaz enerji istiyor. Ve e, şey diye düşünüyor. O, o enerjiyi en yüksek, en hızlı, en yoğun nasıl alabilirim? O yüzden diyetteyken canınız hep yağlı şeyler <laughs> ister. Çünkü hani vücudunuz şey diye düşünüyor. Aa, o kaloriyi hemen alıp yeniden enerji depolayacağım. Ama biz şu an detoksta olduğumuz için ve ilk günümüzün zor geçmesi normal, bu tepkiler normal. O yüzden sipariş vermiyorum. Yani belki ay çok aşırı bunu içmek zorundayım. Yani şu an gerçekten acıktım. Bütün gün acıkmadım ama şu an acıktım. Wow. Hmm. Tarçını çok yoğun alıyorum. Wow. Um, bu evet, bu blend. Diğerleri e, blend değildi. Neydi? Diğerlerinin adı neydi bir saniye. Diğer içecekler cold press olduğu için su gibi ama bu blend e, daha böyle smoothie gibi. Tam olarak öyle değil. Yine daha sıvı ama yine de daha yoğun. Wow, çok iyi geldi. Bunu içeyim. Sonra konuşacağız. Gerçekten çok uykum var şu an. Deli gibi McDonald's siparişi etme isteğim zaten bu içeceğin şuralarındayken falan gitti. Yani direkt tatmin oldum. Kendimle gurur duyuyorum. Bu arada kahve içmedim. Kuaföre gitmeden önce Migros'a uğradım. Bunu aldım. Evde hiç bitki çayı yoktu. Bunu içtim. Şu an çok yorgunum. Beynim halsiz ama <laughs> kendime sarılıyorum başardığım için. Bu arada ben yarın ve diğer günü de vlogluyor olacağım zaten. İkinci günü ve üçüncü günü de kesinlikle YouTube'da izleyeceksiniz. Şu an kafam çok karmaşık. Um, şu an kafam <laughs> çok karmaşık. Siz hiç sıvı detoks yaptınız mı? Sıvı detoks yapsanız en çok hangi yiyeceği özlersiniz? Ben kuaförde ayvalık tostu diye ağlıyordum. Daha sonra McDonald's diye böyle aklıma geldi. <laughs> Şu an sarhoş gibiyim. Arkadaşlar bir sonraki videoda sizinle görüşmek için çok sabırsızım. Hemen bu videoyu editlemek istiyorum. Buraya kadar izlediyseniz dezenfektan yazın. Gizli kelimemiz. Gizli kelimemiz. Of, çok özlemişim gizli kelime falan vermeyi. Sizi çok özlemişim. Videoyu beğendiyseniz beğene basmayı ve bir sonraki videolarımdan haberdar olmak için kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Önümüzde detoks videolarının devamı, ev turu, tatil, bir sürü video var ve çok heyecanlıyım. Size aşığım ve bunu çok iyi biliyorsunuz. Ve bir sonraki videoda, ah çok yorgunum. Görüşmek üzere. Mua.